Sümela Manastırı'nda inşa edilmesi planlanan teleferik projesinin ön çalışması sona erdi. İki yılda tamamlanması planlanan projede kırk kişilik vagonların olacağı bir teleferik hattı kurulacak ve yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluğunda olacak.
Türkiye'nin önemli tarihi, turistik ve inanç mekanlarından olan Trabzon'un Maçka ilçesinin Karadağ eteklerindeki tarihi Sümela Manastırı'nda iki bin on beş yılında başlatılan restorasyon çalışmalarında sona gelindi. Manastırda endüstriyel dağcılardan oluşan özel ekiple sürdürülen yamaç ıslah çalışması tamamlandı. Ekipler üç aşamada yürütülen çalışmalarda yaklaşık seksen bin metrekare alanda kaya temizliği gerçekleştirdi. Çalışmalarla alanda dört bin ton kaya temizliği yapıldı. Seyir terası yapılarak ziyaretçilerin farklı açıdan görebildiği manastırda teleferik projesi için de proje hazırlandı. Trabzon Büyükşehir Belediyesi yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluğunda olacak teleferik hattını yap işlet devret modeliyle hayata geçirecek. Projede kırk kişilik vagonların olacağı teleferik hattı kurulacak. İki istasyondan oluşacak proje ise yüz elli milyon liraya mal olacak. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, projeyle ilgilenen birkaç yatırımcı olduğunu belirterek, "Projeyi tamamladık, şu anda yatırımcı arıyoruz. Projeyle ilgilenen birkaç tane yatırımcı var. İhaleye çıktığımızda yap işlet devret modeliyle iki yılda tamamlandığında Sümela'nın cazibesine cazibe katacak yatırımı hayata geçirmiş olacağız" dedi.